Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle
Bakın. Bebe bisküvimiz.
kanarya maması nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk öncelikle şöyle bir malzememiz var. Bir tane rende, yumurtamız var. Arkadaşlar biz havuç koyuyoruz. İrmik unu, galeta unu ve mısır unu ve minicik biz brokoliyi minicik koyduk.
Ve buluyoruz.
Niye? Çünkü yavrular küçükken, yani daha bizim yavrularımız yeni doğduğu için daha bir aylık işte. O yüzden biz ishal yapmasın diye çok bence ishal yapıyor. Biz ishal yapmasın diye minicik koyduk. Ha, diğer videolarda maydanoz ve marul da koyuyorlar. Ama biz koymuyoruz. Çünkü yavrular ishal olur diye koymuyoruz. İki tane bebe bisküvisi. Tabii ki böyle koymuyoruz. Bebe bisküvisini de böyle rendeliyoruz burada. İlk önce bunları karıştıracağız. Sonra ben ilk önce yumurtamı rendelemeye başlıyorum. Yumurtamızı rendeleyerek başlıyoruz.
Şimdi mısır unu ve galeta unu ve mısır unu vardı. Bakın burada bebe bisküvileri de var. Kuşlara minik minik yiyecekler. Minik minik verecekler babalar.
Arkadaşlar yumurtamı ne kadar hızlı rendeledim bakın.
Sonra havuç yiyecekler. Mısır unu da yiyecekler. Galeta unu da yiyecekler.
Böyle ben elimi gezebilirim, o yüzden biraz dikkatli oluyorum. Ben elimle şöyle yapıyorum. Ben şunu tercih ediyorum. Büyük rendeyle yaparsanız çok büyük olursa kuşlar yiyemez. O yüzden küçük rendeyle yapıyorum. Siz daha küçüğüyle de yapabilirsiniz. Ama öyle çok küçük olabilir. O yüzden ben bu rendeyi tercih ediyorum.
Evet arkadaşlar mesela.
Şimdi bebe bisküvimizi rendeliyoruz.
Şimdi
Arkadaşlar bebe bisküvimizi rendeliyoruz.
neydi arkadaşlar? Şimdi neydi arkadaşlar?
Bakın.
Ha mısır unu ve galeta unu koyacağız ona.
Şimdi birinci bebe bisküvimiz. Aslında arkadaşlar siz küçük bir kapta az yapıyorsanız bir bebe bisküvisi de kullanabilirsiniz.
Evet, bunu da kullanabilirsiniz.
Biz çok büyük kapta ve çok yaptığımız için biz iki tane bebe bisküvisi kullandık.
Cırıl cırıl diye. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar.
Bakın bitmek üzere.
Şimdi döküyoruz kaşıkla bunları. Darandan, darandan, darandan.
Şimdi rendemiz bitince bunları buraya karıştırıyoruz.
Şimdi galeta da yemek istiyorum arkadaşlar.
Şimdi bundan bir dolu kaşık, bundan bir kaşık, bundan da bir kaşıktan az koyacağız. Arkadaşlar ben kaşığımı böyle dolduruyorum. Bundan biraz çok koyuyoruz. Kaşığımızı doldurduktan sonra arkadaşlar ben biraz kaşığı az doldurdum. Şimdi yarım kaşık daha atacağım. Ben irmik ununu 1,5 kaşık koydum. Çünkü birinci kaşığı çok balık olmamıştı.
Havucu da biz elimle bıcı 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 diye atacağız.
Arkadaşlar irmik unumuzu 1,5 kaşık koyduktan sonra şimdi galeta unumuza geliyoruz. Galeta unumuzdan sadece bir kaşık koyuyorum. Bakın. Şu kadar yeter. Arkadaşlar bir kaşık galeta unumuzu döktükten sonra mısır unumuza geliyoruz. Mısır unumuzdan yarım kaşık, yani yarım kaşıktan biraz çok ama bir kaşık dökmüyoruz. Şu kadar döküyorum. Bakın. Bu kadar yeterlidir. Şimdi bunu da kattık. Şimdi havuçlarımızı koyuyoruz.
Onları da ben koyacağım.
Arkadaşlar havuçlarımızı da böyle koyuyoruz.
Şimdi çok az brokolimiz kaldı. Onları da içine atıyoruz.
Brokolimizi de attıktan sonra
Ve bitti brokoli.
brokolimizi de attık.
Şimdi şundan da biraz yarım.
Şimdi karıştırıyoruz.
Şimdi biraz daha galeta unu döktük. Pıçı pıçı diye.
Arkadaşlar şimdi ben yumurtamı karıştırıyorum. Bakın.
Galiba ben havucu biraz fazla koydum ama yine de bence olur çünkü zaten yumurtamız da çoktu. O yüzden her şeyden. Bakın sadece çok az brokoli koyduk. Ben onu neden çok az dediğimizi ben söylemiştim baştan. Yine tekrar edeyim. İshal yapar diye yavrulara. Şimdi yumurtamızı karıştırdık.
Gıcık.
Şimdi kaplarımıza koyacağız. Şimdi kapımıza karıştırdık ve bitirdik yemimizi. Yani işte yemimizi, kuş yemi, kanarya yemimizi. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.